Bunlar L E D ampuller. Türkiye'nin en doğusunda Elazığ'da ürettiğimiz L E D ampuller. Bilim Sanayi Bakanlığı'nın desteğiyle almış olduğumuz bir projeyi yürütüyoruz. Çin'le rekabet edebilecek düzeyde fiyat e, paritesi yakalandı ve Türkiye'nin iki yüz altmış farklı noktasında prestijli marketlerde satılıyor ve altı ay içerisinde yatırımımız tamamlanınca inşallah bütün e, komşu ülkelerimize bu ihracatı e, gerçekleştireceğiz. Kalite olarak, verimlilik olarak, fiyat olarak her bakımdan üstün olduğumuzu biliyoruz. Dolayısıyla böyle bir ürün Elazığ'dan bir marka değeri olarak çıkacak ve bütün dünyaya bu ihracatı yapabileceğiz.
iki bin on dört yılının sonuna doğru e, Tekno Yatırım ismi olarak ismiyle adlandırılan bir e, proje desteğinde Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı buraya uzmanlarını gönderdi. Üniversitelerden çeşitli hakemler geldi ve e, bizim yapmış olduğumuz bu işlemi, prosesi destekleyecek, çok önemli şekilde destekleyecek bir karar verdiler. Şu anda yaklaşık dört beş milyon T L seviyesinde bir proje desteği de aldık ve üretim kapasitesini artıracak, yeni modeller çıkaracak bir e, potansiyelimiz bulunuyor. Bu da bizim için gurur verici.
Bu cihaz dünyada ilk örneği olan beton test cihazıdır. Betonun basınç mukavemetini ilk yarım saat içerisinde öğrenebildiğimiz tek cihazdır. Bu cihaz yokken betonun mukavemetini yirmi sekiz gün bekledikten sonra öğreniyorduk. Artık da yirmi sekiz gün beklememize gerek yok. İnşaatımız önüne gelen betonun mukavemetini ilk yarım saat içerisinde öğren-, öğrenme şansına sahip olup, e, beton, yüksek mukavemetli betonları kullanma imkanına sahip olacağız. Eskiden beton test cihazlarının tamamı yurt dışından gelirdi. Artık da ülkemizde geliştirilen bir cihazımız var. Elazığ'da, Fırat Üniversitesi'nde, İnşaat Mühendisliği bölümünde ve beraberinde Fırat Teknokent'te geliştirilen bu cihaz kısa adı FATES, FATES'tir. Artık yurt dışına bir bağımlılıktan da kurtaracak ve, e, yüksek mukavemetli betonun kullanılması ve yapı kalitesine yeni bir soluk kazandıracağına inanıyoruz.
Gördüğünüz bu ufacık büroda biz Türkiye'de Türkiye için önemli projeleri oluşturmaya çalışıyoruz. Bunlara bir örnek olarak size buradaki gördüğünüz motoru gösterebilirim. Bu motor bir asansör motoru ve bu yaptığımız motorların şu andaki verimi yüzde doksan civarında. Yalnız bunlar eski motorlar gibi şebekeden doğrudan tahrik edilemiyorlar. Bunlara kumanda etmeniz gerekiyor ve elektronik olarak kumanda etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz işte şu sistemler bu motora kumanda eden elektronikler. Biz bu elektronikleri de ben size şöyle göstereyim. Biz bu elektronikleri de burada ürettik. Yazılımlarını da burada yapıyoruz. Bunlar bittikten sonra ben eminim ki vatandaşlarımız bu sistemi eski sisteme tercih edecektir. Ve sistem Türkiye'de oturduktan sonra hedefimiz bunu Orta Doğu'ya yahut da Doğu komşularımıza, hatta Batı komşularımıza satmak.
Fırat Üniversitesi Türkiye'nin en köklü, en eski üniversitelerinden biri olmakla birlikte akademik kadrosunun donanımı, altyapısıyla, yaptığı inovatif çalışmalarla şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da Türk ticaret hayatına birçok yenilikçi ürünü kazandıracağına inancım tamdır.
Enerji tasarrufu sağlayan bir cihaz geliştirdik. Su kuyuları, pompalar, terfi merkezleri, yani içme suyu dediğimiz evimizde musluktan akan suyun akmasını sağlayan sistemlerle ilgili bir şey. Ve yaptığımız ürün gerçekten özel bir ürün. Ee, ve bununla ilgili bir patent başvurusu yaptık bu arada. Uluslararası bir patent. Şu anda bu patentin de sahibiyiz. Zaten bu projemizde TÜBİTAK'tan destek aldık. Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığı'na teşekkür ediyoruz. Yani bize gerçekten büyük katkı sağladılar. Silikon Vadisi ziyareti. Şimdi Silikon Vadisi'nde tabii biz oraya bir şeyleri gezmeye, görmeye de gittik ama benim ana hedefim benim ürünümü satmaktı. İnsanların projelerini sunduğu, yaptığı işleri sunduğu ve yatırımcı aradığı bir, bir sunumdu bu. Velhasıl kelam sunum bittikten sonra sunumu iki dakikada yaptım sadece. İndiğimde o yatırımcı, görüşmek istediğim yatırımcı benimle görüşmek isteyen kuyruğa girip benimle görüştü. Yani ve sonucu söyleyeyim. Biz orada şunu dedik. yüzde on hissesine şirketimin yirmi milyon dolar para istedim.
Bu küçük masada elektronik kimlik doğrulama sistemleri geliştiriyorum. Bu projemi geliştirmek için ne babamın e, arabasını satmak zorunda kaldık, ne arsasını satmak zorunda kaldık. E, Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın lisans öğrencilerine verdiği hibeler sayesinde bu projemi, e, o prototipini ortaya çıkardım ve geliştirdim. İlerleyen aşamalarda e, pazar payı daha yüksek, teknolojik yönü daha yüksek projeler geliştirerek teknoloji girişim sermayesi desteğiyle e, fikrimi ticarileştirmek ve uluslararası pazarda söz sahibi olmayı hedefliyorum. Teknoloji girişim sermayesi desteği sayesinde bu projemi ticarileştirip önce ulusal daha sonra uluslararası pazarda söz sahibi olmak, ülkemizin cari açığına az da olsa ufak da olsa bir katkı sağlamayı hedefliyorum. Her e, genç mühendis arkadaşımız böyle ufak bir katkı sağladıktan sonra bu katkı çığ gibi büyüyerek ülkemizin bu konuda hızlı bir şekilde ilerlemesi sağlanacaktır.
Türkiye Cumhuriyeti geçmişine baktığımızda tarih boyunca Türk milleti ve bu topraklarda yaşayan bütün toplumlar dünyada defalarca liderlik yapmış bir toplum. İlk onda değil, defalarca dünyaya lider olmuş bir toplum. Dolayısıyla biz ilk on değil, yine dünya lideri olmamız için engeller içimizde. Dolayısıyla bu engelleri aşmamız durumunda tabii öncelikle belki hedef orta vadede ilk ona girmek ama uzun vadeli düşündüğümüzde dünya lideri olmak olarak bakmalıyız.
Beş yıl önce bu Uslan'ı e, Gaziantep Teknopark'ta kurdum. E, şu anda burada gördüğünüz e, sentetik iplik makinalarını yapıyoruz. E, makinalarımız e, kendi tasarımımız, kendi imalatımız e, ve e, her yeni modelimiz e, TÜBİTAK tarafından destekli. İhracatımız var. Yurt içi ve yurt dışına sattığımız makinalarımız var. Yurt içinde Ulusoy Tekstil'e verdik. Uslan C F on altı şu an çalışıyor. E, yurt dışında Suudi Arabistan'a verdik. Uslan C F otuz iki çalışıyor. E, Mısır'a ihracatlarımız oldu. E, Mısır'daki makinalarımız çalışıyor. İran'a verdik. E, ve şu anda da Amerika ve Brezilya ile görüşmeler halindeyiz. Şu anda on beş kişiye istihdam sağlıyoruz. on beş kişinin e, geçimini sağlıyoruz. Bu makina Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın e, desteklediği TÜBİTAK projelerimizden bir tanesinin ürünü. Üç renkli sentetik halı ipliği makinası. E, bu makina bir zamanlar Almanya'dan ithal ediliyordu. Şu anda biz kendimiz üretiyoruz ve en az e, Almanya'dan ithal edilen makinalar kadar kaliteli iplik üretiyoruz.
Biz e, Türkiye'nin de yazılım üretip aynı zamanda bunu ihraç edebileceğini düşünen bir firmayız. Bu nedenle bizim projemiz Gaziantep'te başlayıp Türkiye'ye yayılıp inşallah devamında da ihraç edebileceğimiz bir noktaya gelecektir diye düşünüyoruz.
Hollanda Hava Yolları, Corendon Hava Yolları'na bir uygulama geliştirdik. Uygulamanın temel amacı uçakta satış yapmak, duty free ve diğer satılacak olan ürünlerin el terminaliyle müşterilere satışı gerçekleştiriliyor. Böylece her hostesin ne kadar sattığı ve uçağın ne kadarlık ciro yaptığı tespit edilebiliyor.
Parkomat yazılımımız dediğimiz bir yazılımımız var. Mali hafızalı. Şu an Türkiye'de mali hafıza ile beraber çalışan bir sistemdir. Ve şu an Türkiye'de de en iyi firmalar arasından bir tanesiyiz Parkomat tarafında. Aynı zamanda da bu Parkomat yazılımımız iki yıl önce de Pakistan'da çalışmaya başladı.
Gaziantep Üniversitesi olarak teknoloji geliştirmeye ve ticarileştirilmesine büyük önem veriyoruz. Gaziantep Üniversitesi Teknopark ve Target ismini verdiğimiz teknoloji transferi ofisimizle Türkiye'nin bu gelişim sürecine asla seyirci kalmayacağız.
Dünyada ilk on ekonomi arasına mı girmek istiyoruz? Orta gelir tuzağından çıkmamız mı gerek? Yegane yolumuz var. Bilgiyi ürünün içerisine gömmek. Bunun için inovasyon, bunun için Ar-Ge, bunun için yeni üretim anlayışları. Gaziantep Üniversitesi Teknoparkı'yla, Teknoloji Transfer Ofisi'yle ve bütün ögeleriyle buna hazır.